Herkese selam arkadaşlar, ben Arda ve şu anda sizlerle beraber Besut oynuyoruz ve yanımda ZulaLand var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk reis.
Nasılsın kanka?
İyi valla, sen nasılsın?
Eyvallah, ben deyim. Arkadaşlar Zulaland'le beraber video çekmemiz şerefine bir 100 like 150 like gelirse gerçekten bizi çok sevindirirsiniz. Böyle videoların da devamı gelir.
Bence gelir. Bence bu net. Onun geleceği net.
Kanka daha
Bak bence şu an benim fikrim şöyle bir yer var. Ne diyorsun?
ben oraya tamam atlayalım kanka oraya bir. Arkadaşlar bu arada biraz daha böyle şey oynayacağız.
Ya.
Saklanarak oynayacağız.
Safe oynayacağız.
Aynen. Saklanarak oynayacağız gibi diyeyim. Çünkü Battle Royale gerçekten çok sıkıntı bir oyun. Yani sıkıntı derken biz oynayamıyoruz galiba.
Aynen. Burayı.
<laughs> Bilmiyorum yani.
Yani oyuncu olanlar da var. Bizim gibi noob olanlar da var aga.
Aynen. Aynen. O yüzden arkadaşlar biraz daha saklanarak oynayacağız gibi bir şey diyebilirim. Bu arada Zulaland'in kanalı da aşağıda açıklama kısmında mevcut.
Aynen.
O da kendisi Zula videoları çekiyor ve yayınlar yapıyor. Onun kanalına gidip abone olabilirsiniz. Haberiniz olsun.
Bu arada arkadaşlar Ardalozof'tan gelenler son videonun yorumlarına yazsınlar. Ardalozof'tan geldik. Onlara özel bir çekiliş yapabilirim. Mesela ne olsun yani ipin çekilişi olabilir.
Evet.
Materyal çekilişi olabilir arkadaşlar. O zaman son videoda Ardalozof'tan geldik yazmayı unutmayın.
Evet. Dediğim gibi arkadaşlar görüyorsunuz yani eğer abone olursanız siz de gidip app'in çekilişinize, yani app'in çekilişine katılmayı unutmayın lütfen.
Ve sen de. Aynen. Bu arada şimdiden buradan duyurmuş olayım. Bayrama özel bir tane hesap dizeceğim. Tamam mı? Bayrama özel bir tane hesap dizeceğim. İsterlerse onlar da katılabilirler.
Evet. Hepiniz katılın arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani o yüzden aşağıda açıklama kısmında kanalı var. Oradan gidip herkes abone olsun bakalım. Kanka şuradan aşağı inelim diyorum ben.
Haydi.
Ne diyorsun?
Vallahi ben bir şey demiyorum. Evler şu an boş gibi gözüküyor.
Aynen boş gibi gözüküyor, o yüzden dedim ben de.
Gidelim. Ya hak. İlk evin çatisinde atlayalım buraya.
Şunu bir açalım. Oo, M468 çıktı. Çok güzel.
Vay muk. Bana da Mehmetçik çıktı. Bunu da hemen alayım.
Çok iyi. Hop.
Arkadaşlar bu arada bu videonun şerefine 150 like gelir bence. Bu adam hakikaten YouTube'a emek veriyor bence.
Aynen. Eyvallah kanka, adamsın.
Hakikaten emek veriyor. O zaman emeğin karşılığına bir like atmayı unutmayın.
Eyvallah.
Bu arada asker yeleği alacaksın mı?
Yok kanka, bende polis yeleği var, eyvallah sağ ol. Kanka ne yapıyorsun?
Gidelim.
YouTube nasıl gidiyor? Neler yapıyorsun?
Vallahi iyi. Biraz sıkıntılı. Biraz da zor. Yani sen biliyorsun. Sen de bizimle aynı yoldasın.
Hı hı.
Hatta bizden abonen çok olduğu için daha çok emek vermeye çalışıyorsun bizden. Yani işte o yüzden sen bizden daha iyi bilirsin ne kadar sıkıntılı olduğunu.
Estağfurullah kanka.
Aha 7.62 buldun.
Yorucu ya. Çok yorucu hem de.
Aynen. Aynen. Mesela ben günde 3 saat falan yayın yapıyorum. Sen benden daha çok da yayın yapıyorsun.
Evet, sıkıntı ya. Yani hani tüm işiniz arkadaşlar, gerçekten tüm işiniz, özellikle yayın yapıyorsunuz.
Bence de.
Bildiğin tüm her şeyiniz YouTube yani. Her şeyiniz YouTube'a dönüşüyor.
Aynen.
Adam var.
Tamam, öldürdüm, öldüm ama.
Lan, lan kaldıramıyorum lan seni. Ah, kaldırdım tamam.
Adam yok değil mi?
Bunun bir takım arkadaşı olursa ikimiz de GG.
<laughs> Aynen. Ben hemen şuraya gidiyorum kanka, bir cam basayım.
Sen bu diğeri nerede? Abi ölmüş lan. O adamın avugu varmış. Çok iyi. Bana iyi geldi.
Çok iyi kanka.
Vay vay. Adam benim için 556 biriktirmiş. Sen gel al diye.
<laughs> İyi kanka, ne güzel.
Ben hemen bunu da alayım. Şimdi sen bir can bastın değil mi?
Şuradan canımızı da basalım.
Tamam. Bunun bir takım arkadaşı olmalı.
Aynen.
Ona dikkat edelim.
Takım arkadaşı bence ölmüş olabilir mi acaba? Adam burada tekti çünkü.
Vallahi bilmiyorum. Yani takım arkadaşı olsaydı belki şu ana kadar burada olacaktı. Tamam, bir üst katlara bir bakalım gel.
Evet. Tamamdır kanka, geliyorum.
Tamam. Sen bir dur dur. Yavaş gireyim. Burada adam yok. Yani adam yok burada.
Tamam.
Bir dakika ben tekrardan bir kontrol.
Şimdi buraları boşaltmışlar zaten. Burada şu anda bir adam göremiyorum ben.
Aynen. Senin M6 artı kaç şu an?
Efendim?
M6 artı kaç şu an sende?
Kanka şu an M468 var bende. Artı 4.
He, M6. Tamam. M4 bulayım sana vereceğim o zaman.
Tamam. Kanka şimdi biz neredeyiz bir saniye. Biz şimdi PR hizmet binasındayız.
Gel. Aynen.
Şu Umurca köyüne doğru gidelim mi? Çok yavaştan.
Dur bakalım. Gidelim valla.
Tamam, şöyle yukarıdan dağdan dağdan gidelim zaten, şey yapmayalım. Riske atmayalım.
Tamam ben. Tamam haydi. Bu arada ilk 30'a kadar girmemiz şu an net oldu.
Aynen.
Haydi bakalım. Bence bu maç ilk 10'a gireriz.
Hadi inşallah. İlk ona girelim.
Haydi.
Ya video çıksın en azından. İyi olur.
Haydi bak.
Şurayı bir yavaştan keselim. AWP ya da başka nişancın var mı kanka?
Kanka bende bir MPT var bir davuk var. Yok başka.
Bakıyorum ben. Bir tane adam var.
Ben şu an
Bir tane adam var şurada.
Nerede? Aa, gördüm ben de. Zırhtan yedi.
Alırsın. Çok vurdum bayağı galiba.
Tamam. Gel gel. Ben iki kere zırhına vurdum. Gel bir saralım ona. Gel. Ben bu yandan gidiyorum.
Tamamdır kanka. Ben de buradayım.
Tamam. Adam üstü çıkmazsa iyi olur ya. Üstü çık sıkıntı yaparız.
Oo, bekle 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 bekle. Ölecek o. Öldü büyük ihtimalle derken Allah belanı nereye attım ya. Bir saniye, adam tam önümde kanka. Tam önümde adam. Dur. Hop.
Tamam, sen onu al. Ben sana bakıyorum neredesin diye. Bir dakika bu arada bana bir şey.
Zırhı gitti.
Kar 98'in var mı?
Kanka L115 A3 var.
Arkadaşlar bu arada bir dakika. Ah, adamı düşürdüm. Adamı düşürdüm. Tamam adamı düşürdüm.
Eyvallah. Tamam, süper kanka. Şunu bir açalım bakalım.
Öldü. Adam öldü.
Oo, Kar 98 çıktı. Tertemiz abi. Artı 6.
Tamam gel. Bak şurada sana bir tane kuantum bıraktım Kar 98'in için.
Eyvallah kanka, geliyorum şimdi.
Aha bir tane adam daha var.
Nerede?
Orada bu eve girdi, bu eve girdi gel.
Geliyorum hemen.
Zeynep Yılmaz dikkat. Tam şu an
Kanka fazla fazla göstermeyelim istersen.
yok yok ben şu kapalıdan bir silahlarını alacağım. Bunları atayım. Ne var başka?
Oo, burada burada burada.
Adam tam şuradaydı.
Tamam tamam. Gel gel bu tarafa gel, bu tarafa gel. Aga geri bas, sen geri bas birazcık.
Tamamdır.
Aga bir yerin üstüne çıkalım, ondan sonra onu indirelim ben.
Kanka kanka kanka, alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor. Koş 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 koş, buraya gel.
Vallahi sıkıntı oldu şu an. Alan ama yakın. Yetişiriz, gel gel koş.
Yetişiriz aynen. Şunu alayım bir de.
İyi, denizden karşıya geçmiyoruz. Denizden karşıya geçseydik o zaman biraz sıkıntı yaşardık.
Deniz sıkıntı biliyor musun ya? Denizden geçerken adamlar vuruyor falan. O sıkıntı oluyor.
Biz çabuk çabuk geçelim bence. Adamları karşıda bekleyelim biraz.
Aynen.
Karşılamaya bekleriz. İnşallah orada gelenlere hakkını veririz. Dur bakalım.
Hadi bakalım.
İki tane, aha orada bir tane adam var. Ama ben senden önce geldim. Şimdi ben sen ne yapacağım?
Kanka alanda sıkışmış bak o adam. Onu öldürelim. Helal, alırsın. Dur alacağım.
Adamın zire çok sırada.
Açıkla. Arda Reis gel.
Nerede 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 nerede?
Bak bak orada orada.
Fehmi mikini sustur, videodayız. Helal be, kralsın.
Aa, adam öldü.
Tamamdır.
Eyvallah. Tam bir tane de Zeynep Yılmaz vardı, o da gelecek bence.
Çok güzel.
Tam ya da ölmüştür ya. Bir dakika ben gel bunun bir lootuna bakalım, bunda ne var?
Şu an ben bir bakıyorum o alana doğru ama birini göremiyorum kanka. Sen onun loot'unu al.
Avuk varmış bunda. Asker yeleği var. Ben hiç bakmam.
Asker yeleğine çöktüm. İstersen vereyim.
Tamam. Yok yok reis, sorun yok. Yani orta bir mekatronik var ve geri kalanlara boş.
Tamamdır. Tamamdır kanka. Şimdi ben bir zırh basayım.
Aha benim mermiler. Tamam, sen zirine bas. Yavaş yavaş diğer alana doğru gidelim bence.
Aynen kanka, gidelim. Bu arada arkadaşlar inşallah bu arada birinci oluruz. Gayet iyi. Şu an gayet iyi gidiyor.
İnşallah.
Baksana asker yeleğimiz var. Kar 98'imiz var. Senin MPT'in var, AUG'un var.
Aynen. Ve senin o videoya girişin insana ve win morali veriyor arkadaşlar.
Tertemiz abi.
Bence bir win alırız.
Eyvallah.
Oraya gider miyiz abi?
Hadi inşallah kanka.
O çok uzakta. Bir dakika şuradaki evlere bak.
Kanka orayı drop düştü diye işaretledim ben orayı. Adam keserim diye belki.
Bak bak. Burada biri sıktı ya sanırım. Aynen.
Aa, adam var. Adam var.
Aynen. Nerede?
Şurada kanka tam.
Tamam, üzerine gidelim mi?
Kanka gitmeyelim bence. Pusalım en iyisi.
Aynen. O zaman dağın üstüne gelsene. Buralarda pusalım.
Kanka şurada şuraya gitti. Şuralarda. Evet, iki tane.
Adamı gördüm iki tane. Tutmuyor lan. Mermim bitecek vallahi benim.
Ya Kar 98 sekiyor aga.
12 mermim kaldı.
Aha. Bunlar denize girerse çok hoş olur abi.
Tamam. Aha burada bak bir tane beleşkil duruyor bana.
Oo, şurada da var bir tane. Kanka bak burada burada burada. Şu taşın arkasında.
Tamam, onu gördüm, onu gördüm işte. O beleşkil benim için.
Tamamdır. Onu alalım abi.
Gelsene benimle. Bunları al. Ama tek başına olduğunu hiç sanmıyorum. Benim 14 mermim var. Oo, bir tane de orada var.
Gördüm. Oo, bayağı sıkıntı. Kanka çok göstermeyelim en iyisi istersen.
Aynen. Aha iki tane de orada var.
Oo sıkıyorlar. Dur şuraya bir sis atayım.
Vallahi geri bas, geri bas. Gel şeye gidelim. Neredesin sen şu an?
Sis attım kanka, kapattım ben şurayı.
Aga. Vallahi benim 14 mermim var. Hiçbir şey yapabileceğime inanmıyorum şu an.
Burada o alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor. Yavaştan yavaştan şuradan koşalım abi.
Koş alana doğru koşalım. Bir eve yerleşelim. Bir evi. Aha bir tane de adam orada var.
Adam var. Şurada bir tane daha adam var.
Aynen gördüm, ben onu gördüm. Bir eve yerleşelim, onu vururuz. Gel gel gel.
Tamamdır.
Benim şu an toplamda 19 mermim var. Fazlası yok bende.
Kanka adama gösterme. Aynen tam buradan git.
Tamam. Tamam. Buradan
Ölmeyelim aga.
elimizden geldiğince kendimizi koruyarak gidelim.
Aynen öyle.
Bu arada ben ölsem hakkını helal et. Aha.
<laughs>
Benim mermim yok. Vursana şunu.
Öldüm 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 öldüm. Öldürürsün onu.
Mermim yok, mermim yok. Mermim yok. Vallahi mermi sıfır bende.
Ah be. Tamamdır.
En azından ilk ona girdik.
Kaçıncıyız abi bakalım bir.
10.
Tam 10. muyuz? Tamamdır.
Aynen.
Arkadaşlar bu videolukta bu kadardı. 10. olduk. Yine de olsun, güzel bir maçtı bence. Gayet güzel ilerlediğimizi düşünüyorum.
Ben.
Dediğim gibi Zulaland'le beraber böyle videoların devamını istiyorsanız aşağıdan like atmayı lütfen ama lütfen unutmayalım. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Green Music'e abone olun.